Selin. Gel baba. Hadi gel otur bakalım buraya. Şimdi Selin bize portakalı soydum söyleyecek değil mi?
Tamam.
Evet, hadi söyle bakalım.
Doma doma soydum. Başa başa döndüm.
E, gülüm.
Ben bir yan orada
Ama bak böyle başlayacaksın. Portakalı soydum.
soydum.
Böyle başlayacaksın.
Başa soydum. Başa başa döndü. Ben bir yana oldum. Luma luma. Kırmızı mum.
Evet, çok güzel. Aferin. Şimdi bir oyun daha oynayalım. Bir de e, şeyi söylesen bize. O vardı ya hani bir tane.
Bana sandı içinde oluşan bir tane şey. Amerikan bir tane.
Hmm, çok güzel. Aferin ya. Sen nereden öğrendin bunu? Kim öğretti sana baba?
Anladım ben.
Kendin mi öğrendin?
Evet, anladım.
Hmm, çok güzel. Hadi scooter'ına bin bakalım. Scooter'ını sür. Hmm. <laughs> Babaya balon mu getirdin? Al balonunu kendin al. Al baba. Aferin. Onu da bana ver. Okey, danke. Hop. Ay. <laughs> Hoppa. Kalk baba. Süpermen gibi uçtun ya. Ne yapıyorsun baba?
Balonu alıyorum.
Balonu alıyor musun?
Evet.
O imdat. Hı hı. Selin, senin araban nerede?
Burada araba.
Nerede? Araban nerede baba?
Aşağı araba burada. Hadi bir alacağım.
Kim alır?
Aşağı alacağım. Aşağı. Hadi gel baba aşağı gidelim mi?
Aşağı mı gidelim?
Evet.
E, tamam ama aşağıda ne yapacağız ki baba?
Araba aynı aşağını.
Bence araban yukarıda odanda senin ama.
Hadi gel araba alır.
Ne, odandan mı alalım?
Evet.
Hmm, tamam o zaman dur şimdi gidelim odandan alalım.